Bunama bana göre öyle kötü bir hastalık olarak görülmemelidir. Hatta bir yerde bazıları için bir hediye olarak bile görülebilir. Çünkü bir kere bunayan insan belli bir yaşa gelmiş demektir. Yaşı kemale ermiş demektir. Şu dünyaya bakın. Bebekler, çocuklar, gençler farklı sebeplerle de olsa hayatlarını kaybediyorlar çok küçük yaşlarda. Oysa bunayan bir insan mutlaka belli bir yaşa gelmiş, görmüş, geçirmiş demektir. İkincisi, her hastalığın o kişi için onu sıkıntıya sokan, rahatsız eden bir belirtisi vardır. Ne bileyim, nefesi daralır, kalbi çarpar, ateşi olur, ağrısı olur falan. Oysa bunayan insan bunadığının farkında değildir. Onun için hava her zaman güzeldir. 3. Bunayan insanın bir mesuliyeti yoktur. O zaten bunak derler yani. Ne yapsa yeridir gibi bir duruma gelmiş demektir. Bu sebeple bunamayı öyle kötü bir gözle görmemek lazım. Ha, bir de şu var. Yani geçmişte olan, başınızdan geçen ne kadar kötü şey varsa hepsini unutmuş, geçmiş gitmişsiniz demektir. Ya size bir şey söyleyeyim. Vakti geldiği zaman, yani yeteri kadar yaşamışsanız, vallahi hayatınızın son günlerini bunak olarak geçirmek bana göre hiç de kötü bir şey değil. Galiba ben hafiften hafiften bunamaya başladım.